Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün lokum gibi ağızda dağılan kavurma tarifiyle sizlerleyim. Çok güzel bir tarifle nasıl yumuşacık lokum gibi kavurma tarifi yapılır onu paylaşacağım sizlerle. Burada iki kilogram kadar dana kuşbaşı etim var arkadaşlar. Ben dana eti kullanacağım. Siz tabii ki arzuya göre küçükbaş hayvan eti de kullanabilirsiniz. iki kilogram kuşbaşı doğradığım etlerimi kenara alıyorum. İlk önce tenceremin içine kuyruk yağımı ekliyorum. Kuyruk yağım da yaklaşık yüz elli gram kadar kuyruk yağımı ufak ufak doğradım. Onu tencerenin içine ekleyeceğim. İlk önce bu aşamayı yapmamız çok önemli. E, kuyruk yağından çıkan yağla yaparsak kavurmalarımız daha güzel olur. Eskiden büyüklerimiz de hep bu şekilde yapardı. Şimdi kuyruk yağımı güzel tencerede eritiyorum. Isındıkça, güzel karıştırdıkça yağ zaten ortaya çıkacak arkadaşlar. Başka hiç yağ kullanmayacağız. Ne sıvı yağ ne tereyağı kullanmadan bu şekilde kavurma etinizi yaparsak daha uzun ömürlü dayanacak. Ben çok fazla kuyruk yağı eklemedim. Tabii ki siz tercih ediyorsanız daha fazla ekleyebilirsiniz. Bakın kızaracak ve yağları hemen nasıl güzel kendini saldı gördüğünüz gibi. Ben de kızaran kuyruk yağlarını içinden alıyorum. Büyüklerimiz eskiler bu kuyruk yağından çok güzel hamur işleri de yaparlarmış. Tabii sevenler tercihen yapabilirler. Gördüğünüz gibi kuyruk yağından yüz elli gram kadar bu kadar yağ çıktı. Şimdi yağımı kızdıracağım. Yağımızı mutlaka kızdıralım. Bakın gördüğünüz gibi kızgın yağ atıyorum etleri ki bir anda sulanmaması için. Bütün etlerimi kızgın yağıma ekliyorum. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, daha güzel tariflerden haberdar olmak için zil sesi butonunu açarsanız bu sayede başka güzel tariflerimden de haberdar olabilirsiniz. Kuyruk yağımızın üzerine güzelce etlerimi ekledim ve şimdi alttan yukarıya doğru karıştırıyorum. Rengi dönene kadar bu şekilde kavuracağım. Sonra üzerini kapatıp pişireceğim. Rengi dönene kadar pişmesi yeterli. Sonrasında kapağını kapatacağım. Sulanarak güzelce pişmesini sağlayacağız. Evet, rengi dönen etimin kapağını kapatıyorum. Bu şekilde pişirmeye bırakıyorum arkadaşlar. Büyük göz ocakta pişirmiyoruz. Orta göz ocakta pişirelim. Etim az olduğu için orta göz ocakta pişirdim. Daha çok fazla etim olsaydı büyük göz ocakta pişirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi etim sulandı. Bu şekilde ara ara karıştırarak kapağını kapatacağız. Ta ki suyunu çekip artık yağ sırama sesi gelene kadar ara ara karıştırıp tekrar kapağını kapatacağım.
Bu arada zaten etin kendi suyu, hiç su eklemedim. Kavurmamıza kesinlikle su eklemiyoruz arkadaşlar. Bunu da hatırlatmış olayım. Evet, yine tekrar gördüğünüz gibi suyu var. Ara ara karıştırıyorum. Yavaş yavaş artık suyunu çekiyor. Yağın sesi gelmeye başladı. Ben de hemen bu aşamada birazcık tuzunu ekleyeceğim. E, tuz olarak da arkadaşlar ben kalın tuz kullanacağım. Siz tabii ki arzuya göre ince tuz da kullanabilirsiniz ama kavurmaya e, kalın tuz çok yakışıyor. Damak tadınıza göre tuz miktarını artırabilir, azaltabilirsiniz. Evet, artık etim güzelce suyunu çekmiş. Lokum gibi olmuş arkadaşlar. Eğer çok fazla pişmesini istiyorsanız tel tel ayrılmasını kısık ateşte biraz daha pişirebilirsiniz. Benim için bu kadar yeterli olduğu için ben az sonra altını kapatacağım. Evet, etim tamamen suyunu çekti. Yağ ile kaldı dibinde. Çok kavurma yapacaksanız ve uzun aylarca saklamak istiyorsanız daha çok kuyruk yağı kullanmanızı öneririm arkadaşlar. Ben çok fazla kullanmadım. E, o kadar uzun süre saklamayacağım için, etim de az olduğu için siz tabii ki uzun süreli saklayacaksanız kuyruk yağının daha fazla eklemenizi öneririm. Şimdi pişen etimin altını kapatacağım. Gördüğünüz gibi etim de tane tane oldu. Hiç dağılmadı. Önümüzde de kurban ayı yaklaşırken şunu da hatırlatmak isterim ki kestiğimiz kurban etlerini etrafımızı kesmeyen dostlarımızla paylaşalım. Allah onun bereketini daha çok verir arkadaşlar. Bunu da hatırlatmış olayım. Şimdi gördüğünüz gibi etlerim pişti. Diri oldu arkadaşlar. Ben çok fazla pişsin istemedim. Eğer siz daha çok e, pişsin istiyorsanız biraz daha pişirebilirsiniz kısık ateşte. Ama inanın lokum gibi oldu. Ağızda dağılıyor. Soğudukça da yağ donacak. Kahvaltılarda yumurtayla da yapabilirsiniz. Gerekirse sıcak kavanozda vakumlayıp o şekilde de saklayabilirsiniz. Şimdiden deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.